IŞİD Y P G çatışması sınıra yaklaşmıştı ancak bazı göstericiler hala polisle çatışıyor.
Zarar gelsin istemiyorum. Müdahale etmek istemiyorum. Dağılın oradan. Dağılın oradan.
Sınıra sıfır noktasındaki Suruç'a bağlı Küçük Kendirci mahallesinde kameralara ilginç bir diyalog takıldı.
Ağacın altında hiç kimse kalmayacak. Bir dakika veriyorum. altmış saniye başladı.
Güvenlik güçleri Kobani'den atılan ve sınırı aşan mermi ve topların kimseyi yaralamaması için kimseyi buraya yaklaştırmazken ikinci Hudut Tabur Komutanlığı'nda bulunan çok sayıda tank sınır hattının hakim noktalarına sevk edildi. Suriye'yi gören hakim tepelere konuşlandırılan tank ve obüslerin namlularının Kobani'ye çevrili olduğu görüldü. Türk tankları Mürşit Pınar sınır kapısına yakın tepelere konuşlandığı sırada Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar da bölgeye gitti. Sınırdaki Mehmetçiğin bayramını kutlayan Orgeneral Komutanı Korgeneral İbrahim Yılmaz da eşlik etti. IŞİD'le P Y D arasında yaşanan ve her geçen gün şiddeti artan çatışmanın Türkiye sınırına dayanması üzerine NATO'dan açıklama geldi. Polonya'nın başkenti Varşova'da temaslarda bulunan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye'nin güvenliğini sağlamak için gerekirse harekete geçeriz dedi. NATO Genel Sekreteri göreve başladığı günde Türkiye'ye saldırı olması halinde NATO beşinci maddeyi kullanır, ortak yanıt verir demişti.
وقف قتال، جهز سلاحك يا قتال، خليك جاهز.
You about how you judge the success or otherwise of the Geneva two.
C N N International'dan Christiane Amanpour'a konuşan Başbakan Ahmet Davutoğlu ise Türkiye'nin koalisyona Suriye'de uçuşa yasak bölge ve güvenli bölgelerin oluşturulması koşuluyla katılacağını söyledi.
Let me ask you about atrocities. You know that C N N broke a story earlier.
Davutoğlu'na Kobani'yi kurtarmaya hazır mısınız? Kara birlikleri gönderecek misiniz diye soruldu. Ahmet Davutoğlu Kobani'ye müdahaleye gerek varsa tüm Suriye'ye müdahale gerek dedi.
Uh, there has been a very high expectation regarding uh, this meeting.
Kara Birliği seçeneği için de o başka bir karar ifadesini kullandı.
The uh, meeting itself uh, was a positive step forward.
Başbakan Davutoğlu IŞİD'le mücadelede askeri, siyasi ve insani boyutu olan bütünlüklü bir strateji vurgusu yaptı. İnsani yardımla Kobani'ye destek vereceğiz ama Esad durdurulmazsa IŞİD daha da büyüyecek ve daha fazla kent düşecek ifadelerini kullandı.
Türkiye sınırının tam karşısında günlerdir çatışmaların yaşandığı Kobani'de IŞİD'le Kürt direnişçilerin çatışması sokaklara sıçradı. Sınırın Türkiye hattında ise hareketlilik arttı. Kobani'yi gören hakim tepelere yüze yakın tank yerleştirildi. Muhabirimiz Uğur Telli ve kameraman arkadaşımız Ümit Kumcuoğlu'nun sınır hattındaki izlenimleri geliyor ekrana.
Kobani'de Türkiye sınırındaki çatışmalar aralıksız devam ediyor. Savaş en şiddetli yüzünü bayramın ikinci gününde göstermişti. Şehir ilk kez sokak çatışmalarına sahne olmuştu. Artık resmen Kobani sokaklarında göğüs göğüse çarpışma başladı. Gün içinde Kobani'den gelen şehir düştü haberi ses getirdi. Çok geçmeden IŞİD'in kendi kontrolündeki kentin doğu bölgesine bayrak diktiği ortaya çıktı. IŞİD bayrağının dikildiği dört katlı binada Kobani'yi savunanlarla IŞİD militanları arasında bayrak yarışı yaşandı. Daha önce binanın tepesine dikilen IŞİD bayrağı daha sonra Kürt savunmacılar tarafından kendi flamalarıyla değiştirildi. Ancak çatışmaların şiddetlenmesinin ardından tekrar Türkiye sınırından IŞİD bayrağı görüldü. Savaş sınırın Türkiye tarafına da sıçradı. Son yirmi dört saat içinde aralarında karakol, okul, evler ve parkların da olduğu alana tam on dört havan mermisi düştü. Can güvenliği gerekçesiyle sınırın doğu hattındaki dört mahalle boşaltıldı. Batı tarafındaki bazı köylerde tahliye edildi. Boşaltılan yerlerden biri de Süleyman Şah Parkı'na kurulan mülteci kampı oldu. Güvenlik riski nedeniyle sınır daha da hareketlendi. Daha önce hafif zırhlı araçların devreye gezdiği sınır boyunda bu defa tanklar sıralandı. yirminci Zırhlı Mekanize Tugayı'na bağlı tankların namluları Kobani'yi gösteriyordu. Gün içinde tankların sayısı yüzü buldu.
Bayramın üçüncü gününde Kobani'deki çatışmalar hız kazandı. Güvenlik önlemleri has safhada. Sınıra geçişe kesinlikle izin yok. Asker sevkiyatı hızlandı. En sıcak gelişme ise Kobani'ye hakim tepelere tankların yerleştirilmesi.
Çatışmaların şiddetlenmesiyle birlikte sınıra sivil girişler de yasaklandı. Sınıra sıfır noktasından Kobani'deki çatışmaları kaygıyla izleyen bölge halkı da Suruç'a yönlendirildi. Bölgeden uzaklaşmak istemeyen halkla güvenlik güçleri arasında tansiyon yükseldi. Gruba zaman zaman gaz bombasıyla müdahale edildi.
Şiddetlenen çatışmalar nedeniyle sınırın sıfır noktası güvenlik riski taşıyor. Bu anlamda vatandaşların sınır kapısına geçişi yasaklandı. Görüyorsunuz onlar da yol boyunca bir hat oluşturdular ve Kobani'deki çatışmaları o hat üzerinden takip ediyorlar.